Anlatamam derdimi dertsiz insana. Dert çekmeyen dert kıymetin bilmez. Derdim bana derman imiş bilmedim. Hiçbir zaman gül dikensiz olmaz. Gülü yetiştirir dikenli çalı. Arı her çiçekten yapıyor balı. Kişi sabır ile bulur kemali. Sabretmeyen maksudunu bulamaz. Ah çeker aşıklar, ağlar zarınan. Yüce dağlar şöhret bulmuş karınan. Çağlar deli gönül ırmaklarından. Ağlar ağlar gözyaşımı silemez. Veysel günler geçti, yaş altmış oldu. Döküldü yaprağım, güllerim soldu. Gemi yükün aldı, gam ile doldu. Harekete kimse mani olamaz.